Merhaba sevgili Filtresizbilgi takipçileri. Bu videomuzda sizlere Onvo, Saba ve Nortmende e, markalarının ortak kullandığı H R L Hakkari Rize Lüleburgaz doksan üç on kod numaralı şu görmüş olduğunuz kumandanın e, çalışmaması üzerine, yani kronik bir arıza dolayısıyla bu modellerde çalışmayan kumandanın probleminin nerede olduğunu ve bu problemin nasıl onarılabileceğini, nasıl düzeltilebileceğini anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu kumandalar az önce söylediğim gibi özellikle Onvo televizyonlarda, Smart T V'lerde, Saba ve Nortmende T V'lerde kullanılan bir kumanda. Bu kumanda yeni olmasına rağmen, sıfır olmasına rağmen belli bir süre çalıştıktan sonra tutukluk yapmaya başlıyor ya da hiç çalışmıyor sevgili arkadaşlar. Butonlara bastığımızda televizyonla etkileşime geçemediği için kanal değiştirmiyor ya da fonksiyonlarını yerine getiremiyor. Bunu pillerin, bataryaların uyumsuzluğu olarak düşünenler olabilir. Biz bunu da denedik. Yani bunu şarjlı pille de kullanmaya çalıştık. Normal karbon pille de kullanmaya çalıştık. Her iki pil tipinde de maalesef aynı sonucu aldık. Yani çalışmadığını gördük. Yeni kumanda alarak şansımızı denemeye çalıştık. Ama yeni kumandada da yine aynı problemi yaşadık sevgili arkadaşlar. Peki, sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Bunu nasıl çözeceğiz? Sevgili arkadaşlar, kumandanın içerisinde bir infrared verici bulunmakta. Buradan tuşladığımızda televizyonla iletişim sağlayan bir, şurada bir göz var. Görmüş olduğunuz gibi led gibi. Bunun çalışmaması ile ilgili sevgili arkadaşlar. Bunu da nasıl düzelteceğiz? Onu anlatayım. Öncelikle kumandamızın içini açıyoruz. Kafasını açıyoruz. Kumandanın herhangi bir yerinde vidalı bağlantı yok sevgili arkadaşlar. Bu nedenle tırnaklı bağlantı ince bir parça yardımıyla kumandaya da fazla zarar vermeden bunu açmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Açtıktan sonra da içindeki onarımı sizlere anlatacağım. Maket bıçağıyla yapabiliriz. Maket bıçağının keskin tarafıyla değil de arka tarafıyla açmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Çünkü keskin tarafı malzemeye zarar verecektir. Şöyle nazikçe kumandayı kırmadan, evet, maket bıçağını şöyle komple maket bıçağı e, mekanizmasından çıkartıp şöyle yaptım arkadaşlar. E, komple şu araya sıkıştırdığımda daha az e, kuvvet uygulayarak şu aradaki tırnakları açtım. Bakın maket bıçağı artık aradan içeriye girebiliyor.
Maket bıçağının bu arada ters tarafını kullanıyorum. Yalnız çok dikkatli olun. Biliyorsunuz maket bıçağı çok keskin. Elinizi kesebilirsiniz. Çok tehlikeli. Kumandanın şu kısımları çok ince arkadaşlar. Kırmadan açmaya çalışın. Kumandanın estetik görüntüsü de bozulmasın. Evet. Birkaç tırnak kaldı şu üst kısımda tutan. Onları da açarsak kumandanın içini açmış olacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kumandanın içini açtık. Bahsettiğim led bu sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki problem şu. Ee, kumandanın bu led kısmı şurada görmüş olduğunuz lehimlerden, daha doğrusu buradaki lehimli bölgeleri iyi birleştirilmemiş sevgili arkadaşlar. Şöyle oynattığımızda ha, şuradaki lehim bağlantılarından yerinden oynuyor. Bu da temassızlığa sebep oluyor sevgili arkadaşlar. Yani bu led bir okuyor bir okumuyor. Bu sebeple e, kumanda çalışmıyor. Haliyle biz buranın lehim kaynaklarını yenilediğimizde bu görmüş olduğunuz kumanda eskisi gibi çalışmaya devam edecek. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, şuradan fenerimizi kapatalım. Aydınlatmamızı kapatalım. Şu kırmızı ledi kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi kumandayı e, cep telefonunuzun kamerasına doğru tutup herhangi bir düğmeye bastığınızda, şuradaki kırmızı ışığı izole edeyim. Bastığınızda eğer e, bu alttaki beyaz ledde herhangi bir ışık çakması yoksa sizin kumandanızda sıkıntı var demektir. Bazen görünüyor, bazen görünmüyorsa bu şey değiştirmez. Bu demek ki şey kumanda aynı hale gelecek, yani okumayacak. Şimdi biz bu lehimi güçlendireceğiz. Şöyle yapacağız. Hemen arkadaşlar. Şöyle yapalım. Biraz yaklaşalım. Çok parlama yapıyor. Şu ışığımızı kapatalım biraz. Açık kalsın. Bu işlemi yapmak için bir havyaya ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Lehim havyasına. Ee, benim normalde kullandığım lehim havyam ve lehim telim var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi L E D'in olduğu taraftaki lehimlere şu şekilde ekstradan çok az miktarda lehimle lehimimizi güçlendirdik arkadaşlar. Şimdi tekrar deneme yapacağız. Bir de bu e, kumanda board'unun üzerinde, yani bu görmüş olduğunuz levhanın üzerinde bir de plastik bir katman daha var. Bu plastik katman da e, tuşlarla kumanda arasındaki devrenin e, iletkenliğini kolaylaştırıyor. Daha az aşınma sağlıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi kumandamızın pil yatağının olduğu tarafı şu şekilde yerleştiriyoruz. Söküp, takar, söküp takarken şu arkadaki pil iletkenleri yamulmuş olabilir arkadaşlar. Ben de bükülmüş. Onları düzelttim. Şimdi takıyorum yerine şu şekilde. Pillerini de takacağım arkadaşlar. Pillerini de taktıktan sonra şu şekilde bir deneyeceğiz. Evet, şöyle taktık ve şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Şurada bakın kırmızı bir ledimiz var. Bu kırmızı ledi kapatıyorum. Mümkün olduğunca. Evet. Şimdi kameramızın ışığını da kapatalım. Bakın. Şimdi kumandamız çalışıyor arkadaşlar. Evet, kumandamızın temel olarak problemi bu. Yani e, bu ledin maalesef kaynağının iyi yapılmasından, iyi yapılmamasından dolayı e, kumandamız bir süre sonra devre dışı kalıyor. Tutukluk yapmaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi kumandamızı tekrar geri topluyoruz. Artık kumandamız kullanıma hazır. Söylediğim gibi Onvo, Saba ve Nortmende televizyonlarda aynı kumanda kullanılabiliyor sevgili arkadaşlar. Kumanda kodu H R L doksan üç on. Evet, şimdi kumandamızı yavaş yavaş şu uç tırnaklardan itibaren kapatmaya başlıyoruz. Şu şekilde bastırarak zarar vermeden sevgili arkadaşlar. Çünkü üst kısmı ince bir yapıya sahip, şu üst çerçevesi. Evet, herhangi bir yerinde kırık çatlak olmadan güzelce kumandamızı topladık arkadaşlar. Şimdi tekrar tuşa basıyoruz. Daha ışığı tekrar kapatalım.
Gördüğünüz gibi ışık çakması L E D'in içerisinde gerçekleşiyor. Şurada şu sizi yanıltmasın. Yani bu bölgede yanan kırmızı L E D aslında kumandanın pilinin olup olmadığını anlayabilmeniz için şuradaki ışık hüzmesini kamera görüntüsü olmadan anlamanız zor. Görmüş olduğunuz gibi bütün tuşları şu anda aktif sevgili arkadaşlar. Hepsi de çalışıyor. Evet, umarım işinize yaramıştır. Umarım faydalı olur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yazıp beğenmeyi lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Desteğiniz bizim için çok önemli. Herkese sağlıklı güzel günler dileriz. Hoşça kalın.